Yaşanmış bir hikayedir bu. Kendi yazmış olduğum bir yazı. Ve kadın gidiyordu. Gitme diyen biri olmadığı için. Asildi gidişi. Vedalar soğuk olurdu. Adım adım gitti kadın, sessizdi. Adamda fırtınadan önce bir sessizlik, asık bir surat, hırçın cümleler, biraz seviyor, biraz da gidiyordu. Hani giderken belli olur ya sevmeler, gözleri çok güzeldi ama. Kadın adamın kirpiklerinden düştü. Gidiş, o gidiş. Ne kalmayı ne de gitmeyi öğrendiler. Bir müddet sustular, yani küs gibi. Uzaktan uzağa bir bekleyiş başladı. Gururu aşka yakıştırdılar yani. Hiç yakışmadı. Söylenmiş sözler vardı, verilen yeminler, dinlenmiş şarkılar. Kolay mıydı bu kadar? Basit miydi her şeyi bitirmek? Sanmıyorum. Her ikisi de tek bir adım bekliyordu. Kadın asaletinden sustu ve dönerse benimdir dedi. Adam düşündü. Yine yeniden yaşadı düşünürken her şeyi. İkisi de inattı ve gururlu. Ayrılıklar olmasa aşkın da sevdanın da anlamı olur muydu? Ama geriye kim dönecekti? Kim daha çok seviyordu? Adam gidemezdi. Çünkü buna kadın izin vermezdi. Onu her gördüğünde artan ve çoğalan bir aşkla her geçen gün bağlanıyor ve güveniyordu. Bu adamdan bana suç ortağı olur dedi kadın. Yani sevgisine suç ortağı arıyordu.
Adamın gözlerinde bir ömürü görmüştü. Adam zamanın üzerinden döndü bir hırsla, sinirli, öfkeli, kızgın ve ne dediğini bilmez bir halde. Hiç düşünmeden cümleler kuruyor ve çok kırıyordu. Oysa ki biliyordu kadın masumdu. Sustu ve sözleri bitene kadar dinledi kadın. Sen neler diyorsun? Bu tanıdığım sen olamazsın. Hani o değer verdiğim, elini tuttuğum, uğruna öldüğüm o adam sen miydin dedi kadın içinden. Ve adama anlamıyorum dedi onca sessiz düşüncelerin ardına. Adam sert bir ses tonuyla sinirlendiği her şeyi söyledi, anlattı, konuştu durmadan. Bu bir geri dönüş müydü yoksa? Anlamış değildi kadın. Seni tanımadan elini tuttuğum için özür dilerim dedi adam. Ezan okunuyordu. Allah şahitti ki kadın şaşkın ve o kadar da üzgün bir ses tonuyla "Ama sen hani herkes değildin. Sen kimdin? Tanıdığım o adam. Hani sen nasıl olur? Nasıl bu kadar rencide edebilirsin?" Bir rüya olmalıydı ya da bir şaka. İnanamadı kadın. Ama benim hayallerim, üşümelerim... Yoksa bahanelerin ardına mı sığınıyordu adam? Tam olarak anlamış değildi kadın. Durmadan anlattı, söyledi. Hem seviyor hem nefret ediyordu. Öyle gibiydi yani. Kadın yaralandı. Ve tek dediği cümle, benim aşka olan inancımı yitirmemi sağlama. Adam karşılıksız bir sevgi mi bekliyordu? Ama kadınlar kendi kendilerini sevemezlerdi ki.
Ümit bekliyordu gözleri. Tek bir söz. Bu kadar da karşılıksız olunmazdı. Aşk neydi? Sevgi neydi? Yalan mıydı? Veya uzaktan uzağa düşlemek mi? Hiçbiri değil. Aşk adama yakışırdı, sevgi kadına. Ama başarmak da her ikisine. Bir aşkın sonuçlanmayan zaferiydi bu hikaye. Evet, yaşanmıştır o yüzden. Adam tek bir kadına aşık olursa adamdır. Kadın tek bir adama ait olursa kadındır. Her bitiş bir başlangıçtır ve her aşk biraz kıskançtır. O yüzden bu çok güzel bir aşktır.